Değerli arkadaşlar, yeni bir dersle yeniden birlikteyiz. Bugün sizlerle T Y T Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin altıncı bölümüne bakacağız. Geçen dersimizde İslam'da ibadet ve yükümlülüğüne bakmıştık. Mükellef ve efali mükellefini ele almıştık. Bu dersimizde ise İslam'da ibadetlerin temel özelliklerine bakacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. İslam'da ibadetlerin temel özellikleri derken bir ibadeti yerine getireceksek bu ibadette nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ayrıca yaptığımız bir eylemin İslam'da yeri var mı yok mu, neye dayanıyor bu, onları ele alacağız. Öncelikle bilmemiz gereken en önemli husus yaptığımız eylemin Kur'an ve sünnete uygun olmasıdır. Bunun gibi üç tane başlık ele alacağız. Kur'an ve sünnete uygunluk, niyet ve ihlas. Bunları sırasıyla ele alacağız. Bir davranışın ibadet olabilmesi için yerine getirilmesi gereken ve ibadetlere temel oluşturan bazı ilkeler vardır. İbadetlerin kabulü için Kur'an ve sünnete uygunluk, niyet ve ihlas gerekli olan temel ilkelerdir. İslam'ın temel kaynakları Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber'in sünnetidir. Bu iki kaynak neyin nasıl yapılacağını bizlere açıklamaktadır. İbadetlerin yalnızca Allah'ın emrettiği ve Hazreti Muhammed'in açıklayıp gösterdiği tarzda yapılması esastır. Kur'an ne yapmalıyım sorusuna cevap verirken, sünnet ise nasıl yapmam gerekir sorusuna cevap vermektedir. Yani yapmış olduğumuz davranış ya Kur'an-ı Kerim'de geçmeli ya da sünnette geçmeli. Bunların dışında yapılan herhangi bir davranış ibadet olarak nitelendirilmez. Bizim farzların dışında yaptığımız nafile ibadetler vardı. Bu ibadetlerin tamamı Kur'an ve sünnete uygun olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti, söz, fiil ve takriri dini bilgiye ulaşmada başvurulacak temel kaynaklardan biridir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette peygambere itaat etmenin Yüce Allah'a itaat olduğu belirtilir. İbadetleri yerine getirebilmek için Hazreti Muhammed'in uygulamalarının esas alınması gerekir. Sünnet, Kur'an'ın yaşanmış bir açıklaması, İslam'ın yaşanabilir şeklidir. Hiç kimse kendi arzusuna göre ibadet uyduramaz. Kur'an'a ve Hazreti Peygamber'in uygulamalarına aykırı ibadet şekilleri bidat olarak değerlendirilir arkadaşlar. Önemli bir kavram karşımıza çıkabilir. Bidat, dinde bulunmayan herhangi bir davranışın türetilmesidir. Bir işin aslı astarı yoksa, sonradan uydurulmuşsa o şeye bidat deriz. Dinde yeri bulunmayan davranışlar. Kur'an ve sünnette ibadetlerin yerine getirilmesi hususunda bazı temel ilkeler vardır. Bunlardan başlıcalarına bakacağız. İbadetlerde denge, İtidal. İtidal demek orta yol demekti. Dünya ve ahiret dengesini korumak, aşırılığa gitmemek. Karşımıza Hazreti Peygamber'in bir hadisi çıkıyor. Dinde aşırılıktan sakının. Sizden öncekiler dinde aşırılıkları sebebiyle helak oldular.
Mesela bazı sahabeler kendi aralarında karar veriyorlardı. Diyorlardı ki ben bundan sonra her zaman namaz kılacağım. Diğeri ise her gün oruç tutacağını söylüyor. Öteki ise hiç evlenmeyeceğini söylüyor. Evlilik çünkü farklı bir sorumluluk doğuracağından evlenirse eğer bu sorumluluk ibadetlerin önüne geçecektir şeklinde düşünüyor. Sevgili Peygamberimiz bu noktada o sahabelere birazcık kızıyordu. Diyordu ki içinizde Allah'ı en iyi tanıyan ben değil miyim? Dolayısıyla Allah'tan en çok korkan da benim. Size ne oluyor da benim yapmadığım şeyleri yapıyorsunuz? Görüyorsunuz ki ben bazen namaz kılarım, bazen namaz kılmam. Tabii ki nafile ibadetlerden bahsediyor burada. Bazen oruç tutarım, bazen oruç tutmam. Öyle her gün oruç tuttuğumu görmüyorsunuz. Gördüğünüz üzere evlilik de yaptım. Benim yapmadığım şeyleri siz niçin yapıyorsunuz diye bir uyarıda bulunuyordu. Yani itidalde olmak, aşırılığa kaçmamaktan bahsediyor. Bakalım biraz daha. Bir diğer maddemiz kolaylık ve güç yetirebilirlik. Şimdi bu maddeler, buradaki kırmızıyla yazdığımız maddeler Kur'an ve sünnetin alt maddeleri. Birazdan bunlar bitecek. Tekrar sarı başlıkla devam edeceğiz. Kolaylık ve güç yetirebilirlikle alakalı ayet-i kerimeye bakalım. Artık içinizden kim bu aya yetişirse onu oruçlu geçirsin. Kim de hasta veya yolcu olursa başka günlerden sayısınca tutsun. Allah sizin için kolaylık istiyor. Güçlük çekmenizi istemiyor. Gördüğümüz üzere ayet-i kerimede kim bu aya yetişirse, bu aydan kastımız Ramazan ayı, Hazreti Peygamber bu şekilde açıklıyor zaten. Nitekim günümüze kadar taşınan ibadet de bu şekildeydi. Ramazan ayında oruç tutmanın farz olduğunu bize ayet bildiriyor. Ama diyor ki kim hasta veya yolcu olursa başka günlerden sayısınca tutsun. Yani tutamadığı günlerde hasta rahatsızlığından dolayı yahut yolculuk varsa eğer bu durumda kendini oruç tutmak için zorlamasın, kendini zor duruma sokmasın. Tutamadığı gün kadar başka bir zaman oruç tutar. Allah sizin için kolaylık istiyor, güçlük çekmenizi istemiyor. Hadis-i şerife baktığımızda ey insanlar, herhangi biriniz namaz kıldıracak olursa hafif tutsun. Çünkü cemaatin içinde zayıf, yaşlı, acil işi olanlar vardır. Herhangi biriniz kendi başına namaz kıldığında dilediği kadar uzatsın. Burada da yine kolaylaştırmanın örneğini görüyoruz. Bir başka örneğe baktığımızda ümmetime meşakkat vermeyeceğini bilseydim yatsı namazını gecenin son üçte birine tehir ederdim, ertelerdim, son üçte birinde kılardım. Yine aynı şekilde ümmetime meşakkat olmasaydı her namazdan önce misvak kullanımını emrederdim. Devam ediyorum. Son olarak karşıma devamlılık çıktı. Yani Kur'an ve sünnette gördüğümüz üç temel husus var. Bunlardan birisi devamlılık, diğeri kolaylık ve güç yetirebilirlik ve ilk başta saydığımız denge, itidal vardı. Kişinin ibadet yükümlülüğü ölünceye kadar devam eder. Bunu unutmamamız gerekiyor. Dolayısıyla yaptığımız ibadetlerdeki devamlılık bizim için asıl olan şeydir. Hazreti Peygamber bu noktada amellerin en hayırlısı az da olsa devamlı olanıdır buyurur.
Yani ömrümüzün herhangi bir bölümünde elimizden gelen her şeyi, hatta elimizden gelenin fazlasını yaptığımızda evet güzel bir iş yapmış olabiliriz belki ama bunun devamı gelmiyorsa eğer, ben zaten filanca zaman malımın yarısını vermiştim demek, bundan sonra hiç sadaka vermememizi, hiç farz olan zekatı yapmamamıza, vermememize sebep olmamalı. Nitekim ibadetlerdeki devamlılık Allah'ı sürekli hatırda tutmakla ilişkiliydi. Bizler ömrümüzün bir bölümünde çok fazla yaptıktan sonra geri kalanında ibadet etmiyorsak yavaş yavaş Allah'ı anmamanın da kapısı aralanmaya başlar. Burada Ö S Y M size eşleştirme verebilir. Yukarıda maddeleri sayabilir. Yukarıdaki maddelerde aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir? İşte kolaylık ve güç yetirebilirlikle alakalı örnek verilir. Ya da devamlılıkla alakalı örnek verilir. İtidalli olmayla ilgili örnek verilir. Ya da yukarıda bir örnek verir. Bu İslam'da ibadetlerin özelliklerinden hangisine girer? Hangi kriterden bahsedilmiştir diye bir soru karşımıza çıkabilir. Hasta olduğumuzda orucu başka bir gün tutmak yahut oruç tutabilecek sağlığa hiçbir zaman kavuşamıyorsak eğer, bu durumda oruç tutmak için yine kendimizi zorlamayız. Bunun yerine fidye veririz. Tutamadığımız gün sayısı kadar, muhtemelen otuz yahut yirmi dokuz olacaktır bu. O kadar gün sayısınca fitre vermek gerekir. Şayet bunu veremiyorsak, fidyeyi ödeyecek kadar bir mal varlığımız da yoksa bu durumda bundan da sorumlu olmuyorduk. Şimdi bunlar ibadetteki kolaylığa örnek olarak karşımıza çıkabilir. Bu ya da benzeri farklı bir şey de verebilir. Namazların belirli şartlarda cem edilmesi meselesi, iki vaktin birleştirilebilmesi meselesi karşımıza örnek olarak verilebilir ve bunun hangi maddeyle ilişkili olduğu sorulabilir. Devam edelim biz. Kur'an ve sünnetten sonra karşımıza niyet geldi. İbadetlerde asıl olan şeylerden bir tanesi niyettir. İbadetlerde asıl olan şeylerden bir tanesi de niyettir. Bir işe karar verip o işin niçin yapıldığının farkında olunmasına niyet denilir. Yapılan bir eylemi, söz ve düşünceyi sıradan olmaktan çıkarıp ibadet niteliği kazandıran temel ilkedir niyet. Örneğin imsaktan iftara kadar niyet etmeden ve hiçbir şey yemeden içmeden duran bir kişinin veya diyet amacıyla yeme içmeden uzak duran kişinin bu yaptıkları ibadet değildir. Kurban bayramında sırf et yemek için hayvanı boğazladığımızda bu yaptığımız davranış kurban ibadeti olmaz. Neyi, niçin yaptığımızı bilmemiz gerekiyor. Nitekim ibadetler zaten Allah için değil, bizim için vardı. Bakalım ayet-i kerimeye. Onların ne etleri Allah'a ulaşır ne de kanları. Ona ulaşacak olan sadece sizin takvanızdır. Hazreti Peygamber bir hadisinde ameller niyetlere göredir. Herkese niyet ettiği şey vardır. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Kimin hicreti de elde edeceği bir dünyalığa veya nikahlanacağı bir kadınaysa onun hicreti de o hicret ettiği şeydir. Yahut bir başka hadiste Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. Son olarak ayet-i kerimeye bakalım. Onların harcamalarının kabul edilmesini engelleyen Onların Allah ve Resulünü inkar etmeleri, namaza ancak üşenerek gelmeleri ve istemeyerek harcamalarından başka bir şey değildir. Yapılan niyet ortada. Dolayısıyla bunun karşılığında herhangi bir şey alamazsın diyor. Şayet niyetin doğruysa o zaman yaptığın işten sevap kazanırsın ve yaptığın iş anlamlı olur. Devam edelim biz. İbadetlerdeki temel özelliklerle ilgili son maddemiz ihlasa geldik. İhlas, ibadetin samimiyetle, gönülden inanarak, dünyaya ait bir menfaat beklemeden sırf Allah için yapılmasıdır. Ey Muhammed, de ki, şüphesiz benim namazım da, diğer ibadetlerim de, yaşamam da, ölümüm de alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Hayatımızdaki her konuda olduğu gibi ibadetlerde de ihlas önemlidir. Bir işteki samimiyetimiz o işten zevk almamıza ve amaca ulaşmamıza vesile olur. İbadetlerde de böyledir. Yaptığımız eylemleri Allah rızası için yapmamız gerekir. Kişinin samimiyetten uzak, Allah'ın huzurunda olduğunu unutarak ibadet etmesi, ibadetin anlamı ile bağdaşmaz. Yapılan ibadetteki ihlasın en önemli göstergelerinden biri, gösterişten uzak olmaktır. Bir ibadeti niçin yaptığımızı bilmemiz gerekiyor. Eğer ki gösteriş varsa bu durumda ihlastan bahsedemeyiz. İhlasın zıttı riyadır. Riya ne demekmiş? Gösteriş yapmak, ikiyüzlü olmak. Yani yaptığımız işte Allah rızası için değil de onun yerine farklı bir sebebi koymak. İbadet ederken bizim birinci sıraya Allah rızasını yazmamız lazım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on ya da daha aşağıya. Allah'ı nereye yazıyoruz? Yaptığımız bir ibadette Allah eğer ki listenin sonunda, ortalarında herhangi bir yerinde bulunuyorsa birinci sıra hariç, bu yaptığımız şey ibadet olmaktan çıkıyor. Hangi kriteri Allah'tan daha önce yerleştiriyorsak işte burada ibadetten bahsedemeyiz. Yaptığımız iş farklı bir çıkar içindir. İnsanlar görsünler, bilsinler, tanısınlar, reklamını yapsınlar ya da dünyevi farklı bir çıkar kazanmak için yapılıyorsa burada ibadetten bahsedemeyiz. İbadetlerde olmazsa olmaz kural, Kur'an ve sünnete uygunluk, ardından niyet, daha sonra da ihlastır arkadaşlar. Ayet-i kerimeye baktığımızda yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar gösteriş yapanlardır. Hayra da mani olurlar. İhlastan bahsetmişken karıştırmamamız gereken ve konumuzla da oldukça benzer olan bir başka kavram daha var. Bu da ihsandır. Allah'a karşı samimiyetin zirvesi onu görüyormuş gibi yaşamaktır. İhsan ne demekmiş? Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmek ya da yaşamak. İleride konumuz gelecek. Bu kavramları ele alacağız. Kullanıldığı yere göre Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmek, yaşamak anlamına da gelebilir. İyi ve güzel işlerde bulunmak anlamına da gelebilir. Ona ileride değineceğiz. Biz devam edelim. Geldik son konumuza. İslam'da ibadet, ahlak ilişkisi. Ahlak genel anlamıyla isteyerek kötülük etmemek ve iyi davranışlarda bulunmak demektir. Ahlak genel anlamıyla isteyerek kötülük etmemek ve iyi davranışlarda bulunmaktır.
Allah ibadetleri emrederek insanları olgunlaştırmayı, ahlaken güzelleştirmeyi ve onların kötülüklere yönelmelerini engellemeyi amaçlamıştır. Bundan daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Niçin ibadet edilir, ibadetin amacı ve kapsamı gibi bir konumuz vardı. Ayet-i kerime ile devam edelim biz. Sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir. Hadis-i şerifte Peygamberimiz oruç bir kalkandır. Oruç tutan biri kötü söz söylemesin, kötü iş yapmasın. Ona birisi sataşırsa veya küfrederse ben oruçluyum desin. Ben oruçluyum. Bunlardan anladığımız şey ibadetlerin bizim ahlakımızı güzelleştirmesidir. Yaptığımız tüm ibadetler bizim insani yönümüzü, bizim ahlakımızı geliştirmeye yöneliktir. Allah bilinciyle hareket edilir zaten. Kişinin zihninde Allah bilinci varsa o durumda tutmuş olduğu oruç bir kalkan olmuş olur. Kişiyi kötülüklerden korur. Öyle ki karşı tarafa da onlar sataşmış olsa bile ben oruçluyum diyerek karşıya bir mesaj verir. Az önce okumuş olduğumuz ayet-i kerimede de namazın hayasızlıktan ve kötülükten koruyacağı yazıyor. Bunu da aynı minvalde değerlendiriyoruz. Kişinin zihninde Allah bilinci varsa o kişi zaten kötülüklere meyil etmez. Ama öyle ki neyi niçin yaptığımızı bilmiyorsak eğer, dolayısıyla zihnimizde Allah bilinci de oluşmayacaktır. Ve yaptığımız ibadetler, davranışlar bizim ahlakımızı güzelleştirmeyecektir. Bu sefer namaz kılan ama kötülük yapan, oruç tutan ama başkasının malına göz diken, zekat veren bir yandan da reklamını yapan kişiler karşımıza çıkacaktır. Bakalım hadis-i şerife, Peygamberimiz bu durumu örnekliyor. Hazreti Peygamber ibadetlerini ahlakına yansıtamayan kişileri iflas eden kişiye benzetmiştir. Bir gün ashabına müflis kimdir biliyor musunuz diye sorar. Ashab bize göre müflis parası ve malı olmayandır. Müflis iflas eden kişi parası ve malı olmayandır dediler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber ümmetimin müflisi kıyamet gününe namaz, oruç ve zekat görevlerini yerine getirdiği halde ona buna sövmüş, iftira etmiş, şunun bunun haksız yere malını yemiş, kanını dökmüş, onu bunu dövmüş olarak gelen kimsedir. Bu kişinin iyiliklerinin sevaplarından hak sahiplerine verilir. Borcu ödenmeden sevabı biterse hak sahibinin günahları ona yüklenir. Sonra da cehenneme atılır. İşte bu kişi gerçek müflistir. Son olarak toparlayalım ibadet ahlak ilişkisiyle ilgili. İbadetler bizim için var demiştik. Bizim ahlakımızı güzelleştirmek için var demiştik. Ö S Y M buradan soru sorar mı emin değilim ama şöyle bir bakacak olursak eğer oruç ile empati duygumuz ve otokontrolümüzü geliştiririz. Oruç tutan kişi Allah'ın verdiği nimetlerin değerini anlar, nankörlük etmez. Hac ibadetiyle kişi dünyevi makam ve mevkilerden sıyrılır ve kul olmanın sadeliğini, güzelliğini yaşar. Allah'ın huzurunda toplanmanın provasını yapar. Kendini o güne hazırlayacak bilince kavuşur.
Namaz Allah'ı hatırlatır demiştik. Zekat ise kişideki benlik duygusunun önüne geçer. Ben kazandım, bu mal benim düşüncesini paylaşmayı bize öğretir diyelim ve dersimizi burada tamamlayalım. Bu son üç dersimizde İslam'da ibadetler konusunu ele almaya çalıştık ve böylelikle ibadet konusunu tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.